Marked a vehicle.
Adam burada.
Marked a location. Awesome.
Tamam, kılıç, kılıç aldım.
Awesome.
Bir bitirde bir kişi. Bunun kişi ne yapıyor? Adamlar var.
Marked a location.
Ya ya. Yere yatıyor.
Marked a location. Marked a location.
Arabayı getir kaldırmaya kafa atak.
Marked a lo-
Bitir onu.
Awesome.
O, o adamlar hepsini bunları vurdu ha o adamlar. <laughs> Solda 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 sol solu bitir.
Awesome.
Başka mavi mi?
Gir gir içeri gir. Tamam onları bitirin kafa rahat olsun, anladın mı?
Awesome.
Kapıyı kapatsana oğlum ya.
Tamam kapıyı kapatın. Tamam kendinizi göstermeyin kalsın. Alanın tam ortasındayız biz ha. İstediği kadar arabayı patlasın. Arkadaki alana düşecek o tamam. Adamını tutuyor, gel buraya benimle yardım et. Serhat oraya git. Umut orayı bitir. Gerçi onlar alan dışı la. Bana bırakın onu, bana bırakın.
Marked a location.
Bir kişi.
Tek kişi tek kişi.
Tek kişi ya.
Tamam.
Bak bak arkada pusu oynuyor.
Ama
We are number one.
güzeldi. Bu ne la? Takım arkadaşın şanslı puanından on puan da ondan geldi. otuz, otuz üç. otuz üç puan da otuz üç puan aldık kardeşim. Güzel.